Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu ders videomuzda 10. sınıflar için kimyasal tepkime türlerinde birinci bölümü anlatmak istiyorum. Daha çok soru çözelim, daha iyi anlayalım diye arkadaşlar bu bölümü özellikle iki bölümü ayırdım. Çünkü çok önemli. Baştan nasıl anlarsak öyle gidecek bu konu çünkü. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar genel tepkime bilgilerine bakalım öncelikle. Isı değişimlerine göre tepkimeleri biz ikiye ayırırız arkadaşlar. Baktığınız zaman bu tepkimeler egzotermik tepkimelerdir ya da arkadaşlar endotermik tepkimelerdir. Biz bunu bu şekilde ayıracağız. Şimdi egzotermik tepkimelerde arkadaşlar ısı veren tepkimelerdir. Yani dışarıya ısı verecek tepkimelerden bahsediyoruz. Ve endotermikte arkadaşlar ısı alan tepkime diye ifade edelim. Ki bakın ısı nerede? Isı enerji olarak, bakın ısı dediğimiz şey enerji aslında. Tepkimeden hemen anlayabiliriz. Isı bakın ürünlerde olacak. Tamam mı? Isı ürünlerde. O zaman ısı nerede? Isı ürünlerde olacaktır. Pekala arkadaşlar. Burada nerede? Burada ısı ya girenlerde olur, girenlerde gösterilir veya tepkime okunun da üzerinde gösterilebilir. Bakın böyle iki türlü yazdım. Okun üzerinde veya sol tarafta böyle tepkimeleri görürsek bunlar endotermik. Hani egzozlar var ya, böyle biliyorsunuz ki arabalarda pis havayı dışarı verir. İşte egzoz, işte oradan bakın dışarı doğru vermek gibi düşün. Endo zaten iç demek arkadaşlar. Isı alması gerekecektir diye söyleyebiliriz. Evet, başka bir tane daha tepkime türümüz var. O da ne? Hallerine göre ifade ettiğimiz. Şimdi bu tepkimeler arkadaşlar homojen tepkime veya heterojen tepkime olarak bunlar da arkadaşlar ikiye ayrılır. Şimdi homojen, heterojen karışımlar vardır. Hatırlarsınız diye düşünüyorum. Önceki senelerde görmüşsünüzdür. Tepkimelerdeki maddelerin hepsi arkadaşlar, maddelerin hepsi diyelim aynı fazla, yani aynı halde. İşte bakın gaz, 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 katı, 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 gaz, gaz, gaz. Evet, bunlar homojen tepkime örnekleri. Peki heterojen tepkime örneklerine bakarsak tepkimelerdeki maddeler aynı fazla değildir. Yani hepsi tabii ki tepkimelerin yani maddelerin hepsi aynı fazla değildir. Biri bile farklı olsa heterojen tepkime oluyor. Bakın katı var, katı var ama gaz var. Evet, heterojen tepkime. Katı var, sıvı var, heterojen tepkime. Diğerlerine bakmıyorum bile. Yani hepsi aynı fazlaysa homojen, hepsi aynı fazla değilse heterojen tepkimedir diyeceğiz. Şimdi asıl başlayacağımız şey tepkime türleri ve yanma tepkimesiyle başlıyoruz. Çok soru çıkabilir arkadaşlar bunlarla ilgili. Bir tepkimede girenler var değil mi? Girenler sol taraf biliyorsunuz ki. Girenlerde eğer O2 molekülü varsa bu tepkimelere biz yanma tepkimesi adını veriyoruz. Bakalım şimdi CH4 yanmış bakın. O2 var bakın. Arkadaşlar burada O2'nin önündeki katsayı önemli değil. Yani O2'nin önünde 3 de olabilir, işte 5 de olabilir, fark etmez. Önemli olan O2 maddesinin olması. Evet, bu yanma tepkimesi. Bakalım işte tepkimeyi denkleştirmek için zaten onu koyuyoruz. Mesela buraya 1/2 koymuşuz. Evet, bu yanma tepkimesi yine. Çünkü hidrojen yanmış görüyorsunuz ki. Peki Arkadaşlar bu yanma tepkimesi mi? Hocam diyor bu oksijen var burada diyor. Evet. O zaman bu yanma tepkimesi mi? Arkadaşlar değil. Buradaki oksijen karbonda veya buradaki oksijen kalsiyumda. Biz ne arıyoruz? Moleküler halde O2'yi tek başına arayacağız. Yani önüne koyabiliriz bir şeyler ama O2 olmalı. Ama bak burada karbondioksit var. O zaman bu tepkime yanma tepkimesi değil arkadaşlar, tamam mı? Şimdi yanma tepkimeleri biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Birisi yavaş yanma, diğeri ise arkadaşlar hızlı yanma. Hızlı yanma arkadaşlar alevli yanma diye de geçer. Yavaş yanma da alevsiz yanma diye geçer arkadaşlar. Bakın bu genellikle metallerin yanması, metallerin oksijen tepkimeye girmesi. Bakın demirin paslanma tepkimesi, pas oluşumu bir yavaş yanmaya örnektir. Gene bakın arkadaşlar diğer yanmalar, yani mesela bir molekülün yanması. Bakın burada organik bir madde yanmış. Birazdan yine bahsedeceğiz. Karbondioksit su açığa çıkmış. Bu da alevli yanma, hızlı yanma olayı. Yani hızlı gerçekleşir. Mesela demir paslanması çok yavaş gerçekleşir. Oradan düşünebilirsiniz arkadaşlar. Demir bir metaldir. Metallerin yanması genellikle yavaştır diye söyleyebiliriz. Evet. Şimdi notlarımız var. Bu notlar çok önemli arkadaşlar. Not 1 ile başlıyoruz. N2 gazının yanması, bakın N2 azot gazının yanması. Tüm yanma tepkimeleri egzotermiktir. Yani ısı verendir. Egzotermik demek ısı veren demektir. N2 gazının yanması ise endotermik, yani ısı alan. Yani ısı burada girenlerde olacak. Bakın karbon monoksit gazı yanmış, ısı ürünlerde. Kalsiyum yanmış, ısı ürünlerde. Ama N2 gazı yanmış, ısı girenlerde. Yani bu olay arkadaşlar endotermik. Diğer tüm yanmalar egzotermik diyeceğiz. Peki not 2'ye bakalım. Şimdi bir maddenin yakıt olarak kullanılabilmesi için. Şimdi bazı maddeler yakıt olarak kullanılabilir. Ne olması lazım? Bir kere yanması lazım. Yani O2 ile tepkimeye girmesi lazım arkadaşlar. Girmeli diyelim burada. Her madde O2 ile tepkimeye girmez zaten biliyorsunuz ki. Ve tamam tepkimeye girmeli ama yanması ısı açığa çıkartmak zorunda. Neden? Çünkü bakın ben o ısıyı kullanırsam o zaman anlamı yok ki. Yani yanması ne olması lazım arkadaşlar? Egzotermik olmalı. Tamam mı? Mesela helyum. Arkadaşlar helyum bir soy gazı, bu zaten yanmaz. Yanmadığı için de arkadaşlar ne olmaz? Yakıt olarak kullanılamaz. Yani yakıt değildir diye burada bunu söyleyebiliriz. N2 gazı yanar ama endotermik yanar. O zaman bu da arkadaşlar ne olacak? Gene bu da yakıt değildir. Ama CH4 tabii yanar bu da arkadaşlar ve niçin yandığı birazdan yine anlatacağım. Ve niçin ve yanması azot gazı olmadığı için egzotermik yanacaktır. Egzotermik yandığı için arkadaşlar ne olur? Bu bir yakıttır diyebiliriz ki bakın doğal gazın en temel bileşeni metan gazı bu arkadaşlar. Bunu organik kimyada göreceksiniz ilerleyen kısımlarda. Evet. Devam edelim. Not 3. Şimdi bak bu not önemlidir. Hep genelde buradan soru gelir ve öğrenciler genelde kaçırırlar arkadaşlar. Ama siz kaçırmayacaksınız. Çünkü siz kimya adası öğrencilerisiniz değil mi? Bir maddenin yanabilmesi için maksimum yükseltgen basamağında olmaması gerekir. Şimdi yükseltgen basamağı ne? Yükü arkadaşlar, yük.
Şimdi özellikle burada bir şey daha söylemişiz bakın. Ayrıca soy gazlar ve soy metaller de yanmaz arkadaşlar. Yani soy gaz tepkimeye girmez. Soy metaller kim pekala? Soy metal arkadaşlar kimdir? Altın ve platin. Onlar da oksijen tepkimeye girmez, yanmaz. Pekala, şimdi burada grubuna bakalım. Şimdi karbon 4A grubu elementidir. Azot 5A grubu elementidir. Kükürt de 6A grubu elementi. Özellikle bakın bu 3 element önemli. Bunları bilin yeter zaten. Diğerleri çok önemli değil. Yani çünkü çok fazla soramazlar size. Bu 3 elementi bilmeniz gerekiyor. Şimdi 4A'da olan bir element. Mesela 1A'nın yükü artı 1'di. 2A'nınki artı 3, 3A'nınki artı 2A'nınki artı 2, 3A'nın artı 3 diyebilirsiniz. 1A artı 1, 2A artı 2, 3A artı 3 diyebilirsiniz. 4A ise artı 4 ile eksi 4 arasındadır arkadaşlar. Eksi 4 arasındadır. 5A ise artı 5 ile eksi 3 arasındadır. 6A ise artı 6 ile eksi 2 arasında yükseltgen basamağına sahiptir. O zaman şimdi bakın. Karbon eğer maksimum artı 4'e ulaşmışsa bileşiğinde yanmaz. Mesela şimdi karbon monoksitte oksijen yükseltgen basamağı arkadaşlar eksi 2'dir. Toplam sıfıra gelmesi lazım. Şimdi burada eksi 2 oksijen toplam sıfıra gelmesi için karbonda ortalama arkadaşlar yükünün artı 2 olması lazım. O zaman bakın ne olmuş? Artı 2, yani daha artı 4'e gelmemiş. O zaman arkadaşlar bu madde yanar. Çok güzel yanar. Peki buna bakalım arkadaşlar. Karbondioksit yanar mı? Şimdi buradaki oksijen yükü eksi 2 ya. 2 kere eksi 2 eksi 4 zaten. Bakın şimdi ben burada karbon yükünü bulacağım. X diyelim karbon yüküne. X artı 2 çarpı oksijen yükü eksi 2 eşittir ne yapacağız? 0 eşitleyeceğiz ya. O zaman buradaki karbon yükü yani X ne olur? X eksi 4 eşittir 0 olduğuna göre X burada artı 4. Bak zaten burada karbon maksimum yüküne ulaşmış. O yüzden karbondioksit yanmıyor. Değil mi? Karbondioksit zaten biz yangın söndürücü olarak kullanıyoruz biliyorsunuz. O zaman bu madde yanmaz. Peki devam edelim. SO3. SO3 yanar mı acaba? Şimdi bakın buradaki oksijen zaten neye eşit baktığınız zaman? Eksi 2'ye eşit. Şimdi bir tane kükürt var. X diyelim onun yüküne. Artı 3 tane oksijen. 3 kere eksi 2 eşittir diyorum 0. Bak ne olur burada baktığınız zaman burası x eksi 6 eşittir 0. X burada artı 6. Yani kükürt burada zaten artı 6 yüküne sahip. Kükürt zaten maksimum artı 6 aldığı için SO3 de yanmaz. Evet. Tamam. Peki SO2 olsaydı yanar mıydı? Evet, SO2 olsa yanardı. Neden? Çünkü bakın oksijen eksi 2 ya. 2 kere eksi 2 eksi 4. Kükürtün buradaki yükü artı 4. Demek ki maksimum yüküne sahip olmadığı için SO2 arkadaşlar burada yanar diyebiliriz. Peki helyum. Helyum zaten soy gaz. Mesela helyum gibi arkadaşlar altın da yanmaz. Bunlar arkadaşlar ne olmaz? Yanmaz diyebiliriz. Soy gazlar yanmaz arkadaşlar. Unutmayın bunu. Evet. Peki dördüncü notumuza bakalım. Bir maddenin yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi. Yani biz şimdi yangın var, söndürmek istiyoruz. Allah korusun yangın oldu. Ne yapacağız? Bir kere o maddeyi seçerken arkadaşlar O2 ile tepkimeye Ne olacak? Girmemeli değil mi? Sen şimdi yangına alkol atarsan alkol daha da tutuşturur orayı. Çünkü alkol yanıcıdır. Ne yapıyoruz? Su döküyoruz. Su arkadaşlar yanıcı madde değildir. O zaman ne olacak? Tepkimeye girmemeli diyelim. Değil mi? Evet, bunu şöyle söyleyelim. Peki havadan da arkadaşlar ağır olmalı. Mesela helyum yanmaz ama helyumu siz oraya ilave yaparsanız helyum uçar gider. O zaman onu biz yangını kaplayamadığımız için, havayla temasını kesemediğimiz için gene işimize yaramayacak. O zaman ne yapıyoruz mesela? Karbondioksit gazını falan kullanıyoruz. Karbondioksit hem yanmaz hem de arkadaşlar sıvı, yani bu ne yapar? Havadan ağır olduğu için yangını kaplar. Peki organik bir madde kimdir arkadaşlar bu organik maddeler? Şimdi karbon ve hidrojen içeren maddeleri biz organik madde diyoruz. Ekstra oksijen de olabilir, azot da olabilir, fosfor, kükürt de olabilir. Bunlar yakılırsa bakın karbondan ötürü ne açığa çıkacak? Karbondioksit, hidrojenden ötürü de su açığa çıkacak. Bazen size tepkime vermeyecek arkadaşlar. Sizin tepkimenizi yazmanızı isteyecekler. Mesela burada olduğu gibi hemen yazalım. Bak CH4 bir organik madde. Karbon ve hidrojen içeriyor. Hemen ne yapacağız? Oksijenle yanmış. Ne yazacağız? Karbondioksit ve su açığa çıkacak. Zaten biz tepkime denkleştirmeyi öğrenmemiş miydik? Bir karbon, bir karbon. 4 hidrojen. O zaman şuraya 2 koyarız. 2 tane oksijen. 2 de buradan 4. O zaman şuraya 2 koyuveririm. Oksijenler denk oldu. Peki buna bakalım. Arkadaşlar burada bakın bu da organik madde. Hani illaki yani karbon hidrojen harici başka element de olabilir. Fark etmez, oksijen gibi. Gene ne açığa çıkacak bakın? Karbondioksit ve su açığa çıkacaktır tabii ki. Karbon 4 tane var. 4 karbon yazıyoruz. Bak 9 artı 1'den 10 hidrojen. O zaman buraya ben 5 yazacağım ki 5 kere 2 10 olsun. Bak ne olur? 4 kere 2 8. 5 de buradan 13 oksijen var ürünlerde. Burada bir tanesi var zaten. 12 kaldı. O zaman şuraya 6 koyarsam tepkimeyi bak kendim yazabiliyorum. Peki organik maddelerin yanması nasıldır? Ne demiştim? Azot gazı yanması hariç tüm yanmalar ısı verendir. Yani yanmaları egzotermiktir. Yanıyorlar, ısı veriyorlar. O zaman demek ki organik maddeler yakıttır. Yakıt olarak kullanılabilir diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Evet, önemli bir nottu bence. Umarım anlamışızdır. Evet, şimdi sentez. Sentez demek oluşmak demektir. Oluşum demektir. İki ya da daha fazla madde tepkimeye girecek, birleşecek. Bir tane yani tek ürün oluşacak arkadaşlar. Böyle tepkimelerdir. Ve bunlar genellikle arkadaşlar egzotermiktir. Ama her zaman değil. Genellikle onu söyleyelim. Bakın ne olmuş? İki madde N2 ve H2 tepkimeye girmiş. Bir tane amonyak. Hocam iki tane amonyak var. Ya tamam da 2'yi biz ne yapıyoruz? Denkleştirmek için koyuyoruz. Bir tane molekül var. Yani amonyak molekülü bir tane. Farklı başka başka bileşik açığa çıkmamış. Tamam, iki tane amonyak var ama aynı molekül. Yani bir tür diyelim veya. Tamam mı? Tek derken tek türden bahsediyoruz. Evet, tek tür diyelim değil mi? Tek tür diyelim. Daha iyi anlaşılır. SO2 ve O2 tepkimeye girmiş bakın. SO3 oluşmuş. Tek madde oluşmuş bakın. Görüyorsunuz ki.
Kalsiyum oksit ve karbondioksitten bakın kalsiyum karbonat tek bir madde oluşmuş. İki madde girmiş, tek madde çıkmış. Üç madde de girebilirdi. Ha. Üç maddeden gene tek madde olsaydı gene olacaktı. Mesela şey gibi karbon artı hidrojen artı O2 tepkimeye girmiş mesela. Diyelim ki C2H5OH oluşmuş. Yani şuraya 3 koyarız, şuraya 2 koyarız, şuraya da ne koyarız? 1 bölü 2 koyarız. Al sana sentez tepkimesi gene bakın. Karbon, hidrojen, oksijen bakın ne yapmış? Tek bir ürün elde etmişler diyebilirsiniz. Evet. Analiz. Bunun deminkinin tam tersi. Ha ne demiştik? Sentezde birleşme, analizdeki arkadaşlar ayrışma, bozunma tepkimeleridir arkadaşlar. Diğer isimleri de bunlar. Tek bir maddenin birden fazla türde ürüne dönüştüğü tepkimelerde. Bunlar da bakın endotermiktir. Hani bakın bir maddeyi genellikle tabii her zaman değil. Hani bir maddeyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kırmak için, parçalamak için enerji gerekir ya. İşte burada ısı alıyor yani ısı girenlerde olacak. Yani ısıyı ben buraya hemen gönül rahatlığıyla yazabilirim arkadaşlar. Hemen şuraya yazabilirim. Bakın ne oluyor? Potasyum kloratı ısıyla parçalamışız. KCl ve oksijen gazı. Tek maddeyi parçalamışız birkaç maddeye. CH4'ü metan gazını karbon ve hidrojen gazına parçalamışız. Suyu bakın hidrojen gazı ve oksijen gazına. Mesela buna örnek olarak elektroliz verebiliriz. Elektroliz arkadaşlar bileşikleri elementlerine parçalamak. Bak mesela şu tepkime suyun elektrolizidir. Bir su bileşiği var. Hidrojen elementine ve oksijen elementine parçalamışız. Yani bileşikleri elementlerine parçalama işi. Hatta bakın bu nedir? Kimyasal bir yöntemdir. Elektroanaliz. Elektroanaliz yani elektrik enerjisi vererek bileşiği arkadaşlar elementlerine dönüştürmek. Bence bunu not olarak yazın arkadaşlar siz. Tamam mı? Evet. Durdurun videoyu, yazın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi sorular var. Sorular bizim için önemlidir. Ne kadar soru o kadar bilgi. Kapalı bir kapta gerçekleşen bir tepkime var görüyorsunuz ki. Bu tepkime ile alakalı olarak hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakalım şimdi. Ne diyor? Atom sayısı ve türü korunmuştur. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerde hiç bakmıyorum bile. Geçen ders anlatmadık mı? Atom sayısı ve türü her zaman korunur. Yani kalsiyum bir tane, kalsiyum bir tane, karbon bir tane, karbon bir tane. Veya tür, işte oksijen girmiş, oksijen çıkmış. Yani kükürt çıkmamış. Türü her zaman korunur. Şimdi bakalım madde sayısı ve çeşidi değişmiş mi? Bakalım bir maddeden iki çeşit madde oluşmuş. Evet, madde sayısı ve çeşidi değişmiş. Bu tepkime nasıl bir tepkime arkadaşlar? Hatta analiz tepkimesidir ve ısı girenlerde bakın ısı okun üzerindeyse ısı alarak gerçekleşmiştir. Doğru. Peki maddelerin fiziksel halleri değişiklik var mı? Bakalım. Katı maddesi, katı maddesi, gaz maddesi. Evet, katıdan gaza geçişler var. Evet, maddenin fiziksel hallerinde bir değişiklikler var. Hatta heterojen tepkimedir diyebiliriz. Peki ara bakalım. Toplam katı kütlesi korunmuş mu? Arkadaşlar bakın toplam kütle korunur ama buradaki katı maddesi ne olmuş? Bir kısmı başka bir katıya, bir kısmı da gaza dönüşmüş. Yani katı maddesinin kütlesi arkadaşlar katı ve gaz arasında paylaşılmış. O zaman katı kütlesi ne olmuş? Başlangıca göre azalmış diyebiliriz. O yüzden bu korunmadı. Yani şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar toplam kütle korunur ama katı kütlesi korunmaz. O zaman cevap da burada Bursa gelecektir. Hadi bakalım devam edelim şimdi.
Burada ne var? Arkadaşlar yanma tepkimeleri var görüyorsunuz ki. Şimdi burada demiş ki hangisi yanlıştır? Hemen inceleyelim. Neon gazı yanmaya karşı asal mı? Şimdi neon gazına bakalım. Neon gazı oksijen tepkimeye girmiş, tepkime yok. Arkadaşlar bir madde bir maddeyle tepkimeye girmiyorsa bakın tepkimeye girmeme durumuna ne diyoruz biz? Asallık diyoruz. Hani asal gazlar var değil mi? Soy gazlar nedir? İşte tepkimeye girmez. Tepkimeye girme durumuna nedir? Tepkimeye girme durumuna ne diyoruz arkadaşlar? Tepkimeye girme durumuna ise reaktif olma demektir. Yani şöyle ki bakın karbona karşı O2 reaktifken neona karşı O2 asal. Tepkimeye girememiş. Pekala. Neon gazı yanmaya karşı asaldır da diyebiliriz. O da doğru. Evet. Bütün yanma olaylarının çevre ısınır bir kalsın. Birinci tepkime sentez tepkimesi. Arkadaşlar bakın iki tane maddeden bir tane madde. Hocam bu yanma tepkimesi olabilir. Yani bir şey demedik. Hem yanma tepkimesi hem sentez tepkimesi diyebiliriz. Hatta 12. sınıfa gelince hocam bu yükseltgenme indirgenme tepkimesi de diyeceksiniz bana. Değil mi? Hatta şu anda belki bilenler de olabilir. Arkadaşlar o zaman demek ki birinci tepkime sentez tepkimesi ifadesi doğru. İki maddeden bir madde açığa çıkmış. O2 olmadan yanma olur mu? Arkadaşlar olmaz. Olmaz arkadaşlar. Bu yanlış. N2 gazının yanması endotermiktir. Arkadaşlar bakın ısı nerede? N2'de ısı girenlerde, deminden de bahsetmiştim. Yanma ısı girenlerde olduğu için evet doğru. Peki bütün yanma olan çevre ısınır mı? Arkadaşlar bakın çevrenin ısınması için arkadaşlar çevre ne zaman ısınır? Olayın egzotermik olması gerekir. Yani olay egzotermik ise ısınır. Peki ama azot gazı yanması da ısı girenlerde, demek ki bu olayda çevre arkadaşlar soğur. Çünkü biz ne yapıyoruz? O ısıyı kullanıyoruz. Ama şunda mesela şu tepkimede çevre ısınır. Çünkü bu olay arkadaşlar egzotermiktir. Yani şeye bakmak lazım. Yani ısı nerede? Evet, çoğunlukla çevre ısınır ama N2 gazının yanması endotermik olduğu için burada olmaz. Cevap da burada Bursa. Hadi devam edelim bakalım. Burada bize bir tepkime vermiş. 4 tane X maddesi var. Isı var. 4 NO2, O2 ve 2 tane H2O. Hemen X'in formülünü bulalım mı? Ne demiştik? Toplam atom sayısı ve cinsi korunur. Şimdi bakalım 4 tane X dediğimiz 4 kat sayısı var. Ürünler 4 azot var zaten. Değil mi? Görüyorsunuz. O zaman X'te bir tane azot olsun ki 4 azot denk gelsin. Peki bak 4 de hidrojen var. 2 kere 2'den 4. O zaman demek ki X'te bir hidrojen olsun ki 4 hidrojen denk gelsin. Oksijene bakalım. 4 kere 2 8, 10, 12. O zaman demek ki arkadaşlar şöyle bir yapı. Tabi bunu daha düzgün yazarsak HNO3 aslında böyle yazılır değil mi? Önce katyon yazdığımız için hidrojen burada katyon görevi yapar. O zaman HNO3. O zaman demek ki nitrik asit. X maddesi nitrik asit arkadaşlar. Analiz tepkimesi mi? Ne yapıyoruz? Nitrik asiti parçalıyoruz. Bakın bir maddemiz var. Nitrik asit girenlerde bir madde var. Ürünlere dönüştürmüşüz. O yüzden analiz tepkimesi de doğru. Çökelme tepkimesi daha sonra göreceğiz arkadaşlar. Orada katı maddesi çökecektir. Onu da ikinci videoya söyleyelim. Çözümü çökelme tepkimeleri var. Orada anlatacağım size bunları. Oradan izlersiniz. Orada katı olarak çökmesi lazım ama burada öyle bir şey yok. Bakın madde gaz olarak çıkıyor. O yüzden bu yanlıştır. Cevap da burada Bursa olacak.
Evet, şuna bakalım şimdi. Hangisi yanma tepkimesi değildir? Hidrojenin suya dönüşmesi. Arkadaşlar hidrojenin neye eksik? Baktığınız zaman oksijeni eksik değil mi suya dönüşmesi için? Çünkü su da oksijen ve hidrojen bileşimidir. O yüzden bu yanma tepkimesidir. Gümüşün kararması. Havadaki gümüş oksijen tepkimeye girerek, havadaki oksijen tepkimeye girerek gümüş kararır arkadaşlar. Oksijenin suda çözülmesi bir kalsın. Sodyumun oksijen gazı tepkimesi. Zaten bak diyor ki oksijen gazı tepkimesi ya O2 ile tepkimeye giriyor direkt sodyum. Ne olur? Yanma tepkimesi zaten. Grizo patlaması arkadaşlar bu nedir biliyor musunuz? Metan var. Metan gazının sıkışıp patlaması ki madencilerin yaşadığı, Allah korusun yani çok üzülüyoruz. Karbondioksit ve su açığa çıkar biliyorsunuz ki arkadaşlar. Isı açığa çıkar, büyük bir ısı. Bu arkadaşlar grizo patlaması ve oksijen gerekiyor bunun için. Bu da doğru. Peki oksijen suda çözülmesi. Arkadaşlar oksijen gazı var. Biz bunu ne yapıyoruz? Suda çözüyoruz. O2 gazını suda çözüyoruz. Burada bir tepkime yok arkadaşlar. Bu fiziksel bir olaydır. Fiziksel bir olay olduğu için kimyasal bir olay olan yanma tepkimesini örnek olarak verilemez. Oksijen gazı direkt suda çözünüyor. O yüzden cevap burada C şıkkı olacaktır. Hadi bakalım. Şimdi şurada bir soru var. Ametal oksitlerindeki ametaller eğer alabilecekleri en fazla yükseltgen basamağına sahipse bu oksitler yanma tepkimesi vermez demiş. Hangisi O2 gazına karşı asaldır? Yani ne demek? Hangisi yanmaz demektir. Asal demek yanmaz demektir. Peki bakalım şimdi karbondioksit yanar mı? Ne demiştim bakın, karbon nerede? 4A'da. Bakın şurada yazabilirsiniz aslında. 4A'da olan bir elementimizin maksimum yükü neydi? Artı 4'tü. Zaten karbondioksit de bakın oksijen eksi 2 aldığı için 2 kere eksi 2 eksi 4. O zaman karbonun buradaki yükü de artı 4 olması lazım ki artı 4 eksi 4 daha sıfıra gelsin. O zaman karbon burada zaten maksimum yüküne sahip olduğu için bu madde arkadaşlar yanmaz. Peki NO2'ye bakalım. Azot. Azotu dağıtırsak bak 2, 5. Yani azot 5A'da. 5A'da olan bir elementin yükü maksimum artı 5, minimum eksi 3'tür. Peki bakalım azot NO2'de ne almış? NO2'ye bakarsak bak oksijen gene eksi 2. Bu değişmez. 2 kere eksi 2 eksi 4. Toplam sıfıra gelmek için azotun burada artı 4 aldığını görürüz. He bak azot artı 5 alabilmiş mi? Alamamış. Artı 4 almış. O zaman daha maksimum yükünü gelemediği için bu madde yanar arkadaşlar. Peki N2O5'e bakalım. N2O5'te ise gene oksijen yükü eksi 2'dir. 5 kere eksi 2 eksi 10. O zaman bakın azotun buradaki yükünün yani 2 tane azot artı 2, 5 çarpı eksi 2 eşittir 0'a gelmesi için azotun buradaki yükün artı 5 olması lazım. Yani bak burada maksimum yükünü zaten almış azot 5A'da. Dolayısıyla bu maddede yanmaz. SO2 yanar mı? Hemen bakalım. SO2'ye baktığımız zaman oksijen zaten eksi 2. 2 kere eksi 2 eksi 4. Kükürt de burada artı 4 almış. Kükürt nerede? Kükürt arkadaşlar 6A'da maksimum artı 6. Minimum eksi 2 aldığı için maksimum yükünü alamadığı için artı 4 alabildiği için bu bileşikte bu da yanar. Peki kimler yanmaz diye sormuş değil mi bize? SO2, CO2 ve N2O5 yanmaz. O zaman cevap da burada C şıkkı olur. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu şekilde burayı halletmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar hoşça kalın diyorum.